Posta oturup hainle eş tutan Gündüz Bey.
Ben ne ettimse obamızın selameti için ettim.
Obanın selameti obayı akçaya satmak mıdır? Vezire kul olmak mıdır?
Beyliği senin ettiğin gibi mi etmek gerek Osman? Ha? Obayı ateşten ateşe atmak mı gerek Osman? Ha? Ha? Acının biri bitmeden bir diğerini yaşatmak mı gerek Osman? Ha? Seni İnegöl'de gördüm ben.